Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mekke ile Medine arasında, Cuhfe ile arasında 2 mil mesafede Ğadir Hum diye bir yer var. Duydunuz mu hiç? He? Duymanız lazım bunu. Bu çok önemlidir. Ğadiri Hum. Bir kuyu olan bir yerdir orası. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem orada bulunurlarken veda haccından sonra dönüş yolunda olabilir. Buyurdu ki bütün insanlara sesleyin, toplansınlar. Herkes toplandılar. Hazreti Ali'nin elinden tuttu. Men kuntu mevlâhu fe aliyyun mevlâhu. Ben kimin dostuysam, yardımcısıysam Ali de onun dostudur dedi. Bu çok meşhur bir hadisedir. Şimdi bu haber her tarafa yayılınca Haris İbn Numan Fihri diye bir adama da bu haber geldi. Sonra devesine binmiş Resulullah'ın yanına geldi. Sallallahu aleyhi ve sellem. Sonra devesini çökertti, indi aşağı. Dedi ki ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Yahu dedi sen bize emrettin, Allah'tan naklettin. Kelime-i şehadet getirin. Allah'tan başka ilah yok. Sen de Allah'ın Resulüsün. Biz de kabul ettik. 5 vakit namaz kılacaksın dedin. Biz de kabul ettik. Zekat vereceksin emrettin. Biz de kabul ettik. Ramazan oruç tutacaksın emrettin. Biz de kabul ettik. Haccı emrettin. Kabul ettik. Şimdi de dedi bunlar yetmiyormuş gibi kalktın amca oğlunu dedi bizden üstün tutuyorsun. Hazreti Ali için diyor. Yani onun hakkında böyle bir şey söylemişsin diyor. Onu bizden üstün tutuyorsun. Demişsin ki ben kimin dostuysam Ali de onun dostudur. Peki bu senin tarafından mı çıktı bu haber yoksa bu Allah'tan mı geldi? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Vallahi la ilahe illahu inne hâzâ minallahi azze ve celle. Kendisinden başka hiç ilah bulunmayan Allah'a yemin ederim ki bu Allah'tan geldi bu haber. Ben kimin dostuysam Ali de onun dostu. Ben kimin sahibiysem Ali de onun sahibidir. Bu Haris İbni Numan devesine gitti dedi. Allahümme inkâne mâkul Muhammedun hakkan. Bu Muhammed'in dediği haksa femtur aleyna hicareten mines sema, kafamıza gökten taş yağdır dedi. Aynı Ebu Cehil demişti evvelce bunu. Daha diyor bineğine, devesine varamadan yukarıdan, tepeden bir taş gelip boynuna vurdu. Boynunu kırıp onu orada gebertti.